Evet, beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Evet, yedi numaralı kırk Çeri rakiplerinden yaklaşık beş boy sonra koşuya başladı. on bir numaralı Tezat da üç boy kadar rakiplerinden geç çıkış yapabildi. İlk metreler geçildikten sonra öndeki liderlik mücadelesinde on iki numarada Torcan Han liderliği almaya çalışıyordu. Hemen dışına dört numarada Fortunato geldi. Bu iki safkan şu anda ön planda, aralarında liderlik mücadelesi yapıyorlar. üç boy kadar gerilerinde iki numarada Çukurovalı bariyer dibine yakın. Üçüncülükte Butay'ın hemen sağrısına gelme uğraşında altı numarada Karacabey dışından. iki boy kadar gerisinde ortada bir numarada Can Berke şeklinde safkanlar son altı yüz metreye giriyor. on iki numarada Torcan Han bariyer dibine yakın bir boyluk farkla koşunun lideri. Yine sağrısında dışında dört numarada Fortunato takipte. Daha geriden iki numarada Çukurovalı'nın, ortadan altı numarada Karacabey'in, dışarıdansa bir numarada Can Berke'nin ataklarıyla safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. İçerideki on iki numarada Torcan Han'ın liderliği iki buçuk üç boyluk farkla devam ediyor. Ortadan dört numarada Fortunato'nun, dışından bir numarada Can Berke'nin ataklarıyla safkanlar son iki yüz metreye girdi. on iki numarada Torcan Han koşunun lideri. Fark yaklaşık üç buçuk dört boy kadar. Gerideki gruptan şimdi en dıştan on numarada Sarı Başak ikinciliğe girmeye çalışıyor. bir numarada Can Berke de geliyor. on iki numarada Torcan Han kazanıyor. bir numarada Can Berke ikinci, üç numarada Emir Demir üçüncü, on numarada Sarı Başak dördüncü, dört numarada Fortunato yarıştan beşinci olarak ayrıldı. on iki numarada Torcan Han Tamer Bali ile kazandı.